Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları onuncu sınıf orijinal ders föyleri dikdörtgen örnek on üç ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. A B C D bir dikdörtgen, A B dört, A D sekizmiş. A C D üçgeni A C boyunca katlandığında A D üssü C üçgeni elde ediliyormuş. Buna göre K D üssü nedir diye sorulmuş. Bak şimdi şurası katlandığı için burası nedir? Dik. Şunlar nedir? Şuradan açıortaydır. Tamam, bunlara gerek yok sanırım. X uzunluğu sorulduğu için direkt ifadelerdeki şuraya ne diyorum? Yine göz açısı olarak ifadeyi ne yapalım? Niteleyelim. Şurada nelerimiz var? Tek çizgimiz var. Bakın şunlar çift çizgi olarak niteledim. Eğer şuraya, hatta şu açıyla şu açı da birbirine eşittir. Şunları silelim şuradan. Şuradaki açıma başka bir şey diyeyim. Ne diyelim ona? Şöyle tek çizgi kırmızıyla yazalım. Şunu da tek çizgi kırmızı olmak zorunda olduğunu ne yapalım? Niteleyelim. Şurası x'miş. Tamamı sekiz. O zaman şuraya ne gelecek? sekiz eksi x olarak ne yapacağım? Niteleyeceğim. Üçgenlerimiz eş olduğu için aynı açıların karşısında aynı kenarlar vardır. Bakın kırmızı ile çizdiğim üçgenlerde karşısında x varsa burada da ne vardır? X vardır. Şurası da sekiz eksi x'tir şeklinde ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Şimdi bana x'i soruyor. Hemen x'i ne yapalım? Pisagor'dan buluruz. Bakın şu maviyle işaretlediğim şu bölgede ne yapıyorum? Pisagor uyguluyorum. dördün karesi artı x'in karesi eşittir sekiz eksi x'in karesi olarak yazdım. on altı artı x kare, sekizin karesi altmış dört eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi on altı x artı ikincinin karesi x kare olarak niteledim. Sağ sol yaptım. on altı x sola geçti. on altı x altmış dörtten on altıyı çıkarttım. kırk sekiz. kırk sekiz bölü on altıdan x'im kaç geldi? üç geldi. Direkt zaten x değerimiz soruluyor. Değerimiz nedir? üçtür dersiniz. Geldim on dördüncü sorumuza. Hemen bakalım. A B C'de dikdörtgen D E beş E C üçtür. A D E üçgeni A E boyunca katlanınca bak katlandı dik. Şurası beşgen, burası beş. üç, dört, beş üçgeni. Şuraya da dördü yazdım. Başka neyimiz var? Katlanıyor. Buna göre alan A B C'de. Yani, e, kenarlarımdan bir tanesi şurası sekiz. Diğer kenar isteniyor benden. Şurası da nedir? Yine diktir yorumunu yapacağım. Bakın yine benzetiyorum. Göz olsun veya çizgi olsun şurası. Şuraya göz diyelim. Yine göz artı çizgi doksan derece. O zaman burası çizgidir. O zaman, e, direkt burası da ne olacak? Göz açısı olarak niteleyeceğim.
Şimdi kenarım sekiz, üçe beş olarak ne yapılmış? Niteleme yapılmış. Şurayı da sekiz olarak ne yaparım? Nitelerim. Şu B D uzunluğunu bulduktan sonra sanki bizim iş olacak. Şuraya x diyorum. Benzer kenarların karşısında benzer açılar vardır mantığıyla. Hemen bakın benzetelim. Çizginin karşısında kim var? X var. X bölü çizginin karşısında kim var? üç var. üç eşittir. Gözün karşısında kim var? sekiz var. Gözün karşısında kim var? dört var. Buradan x bölü üç eşittir iki ise x'im ne geldi? altı. Tamam. Şurayı da altı buldum. E, uzun kenarım da altı artı dörtten ondur. Alan A B C'de neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. sekiz ile onu çarparım. Değerim ne gelir? seksen birim kare olarak cevabımızı ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum on dördüncü örneğimizde. on beşinci örneğimize geldim. Beraber bakalım. A B C D dikdörtgeninde E D C F dörtgeni E F boyunca katlandığında E A D F üssü elde ediliyor. Tamam, elde edilsin. A F dört birim, A E F eşkenar üçgen. A E F eşkenar üçgen. O zaman şuralar altmışar derece. Yine şurası dört birim, dört birim olarak niteledim. E şuraya otuz derece geldi. Bir ne oluştu? otuz altmış doksan üçgen oluştu. doksanın karşısında dört varsa otuzun karşısında iki vardır. altmışın karşısında iki tane kök üç vardır. Tamam, bunu niteledim. Dikdörtgenimin <clears throat> affedersin bir kenarını bulmuş oldum. Şuradan şurası da ne geldi? iki kök üç olarak buldum. Peki hocam diğer kenarları nasıl niteleyeceğim? <clears throat> Hemen şuradan şu F D uzunluğuyla D F üssü uzunluğu nedir? Birbirine eşittir. Bak şurası katlandığı için ne gelecek? doksan derece. Direkt affedersiniz burası değil doksan. <clears throat> Evet, doksan derece gelecek. Katlanmış çünkü şuradaki kenar ne yapıyor? Katlandığında buraya geliyor. Direkt D ile D üssü şuradaki kenarım katlandığında D üssüne gelecek. E burası katlandığı için yine bir e, açıortay mantığıyla da yaklaşabiliriz. Aynı kenar katlanıyor. Şuraya altmıştır. O zaman şuraya otuz derecelik bir açı düşecek. Peki şuraya eğer K dersem buradaki uzunluğumda ne olur? K olur. Bakın doksanın karşısında dört varsa otuzun karşısında iki, altmışın karşısında iki kök üç vardır. O zaman şuradaki uzunluğumda ne geldi? iki. Peki o zaman burası dört, burası ikiymiş. Uzun kenarım ne oldu? altı oldu. Tamam. Dikdörtgenimizin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Yani dört artı ikiden altı ile iki kök üçü çarparsak değer on iki kök üç olarak ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum. Dikdörtgenin alanını soruyor. O da on iki kök üçtür dersiniz. on altıncı örneğimize geldim. Kısa kenarı on iki birim olan A B C D dikdörtgeni B D boyunca kesilip şekildeki gibi A B ve C D kenarları çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Yapıştırılsın.
B C D üçgeni ile D C üssü D üssü D C üçgeninin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir? Şimdi ağırlık merkezini küçük bir hatırlatma yapıyorum. Neydi ağırlık merkezi? Direkt bire ikilik oranla bölüyordu. Üst kısım iki, alt kısım birdi. Kenar ortaydı. İfadeleri ne yapıyordu? Ee, ağırlık merkezinden indirdiğimiz doğru kenar ortay doğrusu olarak niteliyordu. Şimdi bak. Şimdi B C D üçgeniyle diyor şuradan bir tane ne yapalım? G ağırlık merkezi seçelim veya G bir diyelim buna. Şuradan iki K'ya K'lık bir oranla bölsün. Şuradaki uzunlukları da eş bölecek. Bak alt tabanım on iki olduğu için üçgenin altı altı böldüm. Ve yine ikinci ifade içinde başka bir ağırlık merkezi seçelim. Çünkü ağırlık merkezleri arasındaki uzaklığı istiyor. Buraya da G ikilik bir ağırlık merkezi olsun. Burası da ne olsun? iki A'ya A'lık bir ağırlık olsun. Ağırlık merkezi uzunluğu olsun. Burası da yine eş böldüğü için altıya altı olarak niteledim. Benden sorduğu şey şu iki ağırlık merkezi arasındaki uzaklık. Yani bak şuraya çiziyorum. Daha kolay görün diye. Şurada iki K'ya K'lık bir uzunluk var. Bir paralel çektim. Şurası G bir, şurası G iki. Yine burası da iki A'ya A'lık bir uzunluk. Şuranın uzunluğu belli. altı artı altıdan on iki. Şuraya da X diyorum. Kuralım benzerliğimizi. ikinin kim oranı? üç oranı. Şöyle birazcık yukarı çıkarıyorum. ikinin üç oranı eşittir. X'in, hatta iki K'nın üç K'ya diyelim. X'in kim oranı on ikiye. K'ları götürdüm. iki ile on ikiyi çarptım yirmi dört. üç x ise her tarafı üçe böldüm. X'im nedir? Direkt sekizdir. Daha doğrusu aralarındaki uzaklık sekiz birimdir yorumunu yapabiliriz. Evet, özelliğe geldik. P noktası A B C içerisinde oynar bir nokta olması gerekiyor arkadaşlar. Bir nokta değil, yani P burada da olabilir. Yani kenarlar şuradan şöyle de kesişebilir. Hepsinde ifade aynıdır. P şurada bir yerde de olabilir. Oynak bir nokta olmak üzere direkt karşılıklı kenarların karelerinin toplamı değer olarak birbirine eşittir. Çünkü P'nin yeri değiştikçe uzunluklar ne yapacaktır? Değişecektir. Ama hep aynı toplama eşit olacaktır. Karelerinin toplamı değersel olarak nedir? Birbirine eşittir dersin. Yani A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Tabii P oynar bir nokta olmak üzere. on yedinci örneğime geldim. Bakalım ne diyor? A B C D dikdörtgen. H B D köşegen. Tamam. A H ile B D dik. B H bir birim, H D dokuz birimse C H kaç birimdir? Şimdi bak. Şurası dik. Bir hamburgerin karesi, piyazlı köfte yapalım. H kare eşittir P çarpı K.
Direkt yazdım. H'ın karesi dokuz çarpı bir. Yani h kare dokuz h üç. Tamam, şunu buldum. Yine h noktasını oynar bir nokta olarak niteleyebilirim. Karşılıklı kenarların karelerinin toplamı değer olarak birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. O zaman şu x ile üçün karesi direkt bir ile kimin karesine? dokuzun karesine eşit olacak. X kare artı üçün karesi dokuz eşittir. Direkt birin karesi bir, dokuzun karesi de ne gelecek? seksen bir. X kare seksen iki, dokuzu çıkarttım. yetmiş üç ise x'im ne gelecek? Kök yetmiş üç olarak ifadeyi ne yapabilirim? Niteleyebilirim diyorum. Peki ikinci özellik de yine birinci özelliğin aynısı. Birincisi direkt dikdörtgen düzlemindeydi. Noktayı aldım, ne yaptım? Yukarıya doğru taşıdım. Yani tepede dışta bir noktada, e, alabilirsiniz. Bu dıştaki noktaya bağlı olarak yine karşılıklı kenarların karelerinin toplamı birbirine eşittir. Yani şuradaki A P ile P C'nin karesi yine P B ile P D'nin neyine eşittir? Karesine eşittir yorumunu yapabilirsiniz. Karşılıklı kenarların karelerinin toplamı yine değer olarak birbirine nedir? Eşittir yorumlamasını bu, e, bu ifade içinde söyleyebiliriz. Hemen geldim. İfade olarak bakalım. Bakın, e, direkt değeri yazalım beraber. Şuraya A B C D dikdörtgen, B D D E'nin iki katıymış. B D'ye o zaman iki A diyelim veya iki x diyelim. D E'ye de x diyelim çünkü x cinsinden verilmiş. Tamam. Tabii bunun da arkasında şuraya gelen bir x var. Onu da ihmal ederseniz arkadaşlar sorunuz yalan olur benden söylemesi. Şuradan şuraya normalde üç x'lik bir uzunluk var. Şuradan şuraya gelen de bir x'lik bir uzunluk var. Yani sorumuzu ona göre çözmemiz gerekiyor. O zaman karşılıklı kenarların karelerinin toplamı eşittir. Bak siyahla işaretliyorum önce karşılıklı A ile C'yi. altının karesi artı sekizin karesi eşittir. Buradaki uzunluğum nedir? üç x'in karesi artı x'in karesi. üç x'in karesi artı x'in karesi olarak yazdım. Buradan otuz altı, altmış dört, yüz eşittir. dokuz x kare x kare on x kare geldi. Sadeleştirdim. X karem değer olarak on sa x'im ne geldi? Kök on olarak ifadenin değerini bulabilirsin. Zaten x sorulmuş bize. X'imiz nedir? Kök ondur derim. on dokuzuncu örneğimize geldim. Bakın birbirinden güzel yeni nesil sorular. A B C D dikdörtgeni biçimindeki arsanın içinde park, okul alanı ve eni üç birim olan paralel kenar biçiminde iki tane yol veriliyor. Şuralar sanırım park, şurası okul alanı ve iki tane caddemiz var. Tamam. Bu yollar arsayı üç eşit alanlı bölgeye bölüyor. Tamam, bu yollar arsayı üç eşit alanlı bölgeye bölüyor. Yani A, şurası A, şurası A. Peki buradaki durum ne? Buradaki durum şu.
Caddelerin alanlarını ihmal etmeyeceğiz. Yani caddelerin de alanlarını bulacağız. Tüm dikdörtgenin neyin eşit olacak? Alanına eşit olacak. İlk önce dikdörtgenin alanını bulayım ben. Hiçbir şey yapmadan. Alan A çarpı B'den kırk ile on beşi çarptım. altı yüz cepte. Bu tüm alanın alanı. Caddelerin de alanını bulacağım. Dikdörtgen alanından caddelerin alanını çıkarttığımızda üç tane eşit alan bulmuş oluruz. Yani iki tane <clears throat> park alanı ile bir tane okul alanı. üçe böldüğümüzde de tüm alanları eş olarak bulabiliriz. Sonra soruda ne demiş? Eni üç birim olan paralel kenar biçiminde. O zaman n şurası üç birim. Boyu bulurum. Boyu zaten belli. on beş. Yüksekliğim de on beş. Şuradan şöyle bir tane yükseklik çekiyorum. Şurası on beş birim olarak niteledim. Paralel kenarın alanını bulabilirim. Nasıl bulurum? Alan taban kenarıyla bu kenara ait yüksekliğin çarpımı bana alanı verir. üç ile on beşi çarptım. Ne geldi? kırk beş birim kare. E, iki tane var. Bir de sağ tarafta var. Sağla sol olmak üzere. iki ile kırk beşi çarptım. Ne geldi? Yolların alanı doksan birim kare. Peki doksan birim karelik yol alanlarını buldum. altı yüzden tüm alandan yolları çıkarırsam üç tane eşit alanı bulmuş olurum. altı yüz eksi doksan ne geldi? beş yüz on birim kare. üç tane eşit alan. beş yüz onu da üçe bölersem elli bir bölü üç on yedi. yüz yetmiş birim kare olarak da eşit alanları bulmuş olurum. Okul bahçesini soruyor. Zaten okul bölgesini soruyor. Özür dilerim. Okul bölgesi A'lık bir alandı. A'mız nedir? yüz yetmiş birim karedir diyorum on dokuzuncu örneğimizde. Geldim yirminci örneğimize. Dikdörtgen biçiminde yüksekliği üç metre olan garaj kapısı şeklindeki ifade açılıyor. Yani şu üç buraya kapalı iken o zaman açıldığında yine üçtür. Çünkü garaj kapısının uzunluğu değişmez. Buna göre boyu bir buçuk metre olan Eren'in garaj kapısının B ucuna kafası değmesi için, yani yerden yükseklik bir buçuk diyor Türkçesi. Değmesi için garaj kapısı kaç derece açılmalıdır? Yani şuradaki açı. O zaman şuradan şuraya kadar olan uzaklık da bir buçuk. Tamamı üç metre olduğu için şurası da bir buçuk metre. Şurası da dikey uzunluk. Şimdi bak şunu soruyor esasen. Şöyle garaj kapım üç metre. Yüksekliğim bir buçuk metre. Şurada alfa açım var. Alfa ne olur diyor. Ben neyi yazayım burada? Sanki otuz altmış doksan var gibi ama size göstereyim bunu. Direkt kosinüs alfayı yazalım. Kosinüs alfa değerim neydi? Komşunun hipotenüs oranıydı. Komşu bir buçuk, hipotenüs üç. bire ikilik bir oran var. Kosinüs alfa nedir? bir bölü ikidir. Peki kosinüsün bir bölü iki olduğu değer altmış derecedir. Alfa altmış derece olarak karşımıza çıkar. Peki hocam ben bunu bilmiyorum kosinüs altmışın. Tamam bilme. Başka bir yoldan anlatayım.
Direkt otuz altmış doksan üçgeninde dokuzuncu sınıfta gördün bunu. Şurada otuzun karşısında eğer A varsa hipotenüste iki A vardı. altmışta da A kök üç vardı. E bakıyorum doksanın karşısında üç var. O zaman otuzun karşısında ne olmalı? bir buçuk olmalı yarısı. O zaman altmış derecede direkt otuz altmış doksan üçgeninden kalır. Alfa açım yine altmış derece olarak karşımıza çıkar diyorum. Zaten dokuzda da trigonometrik oranların değerleri öğretiliyor size. Evet, geldim yirmi birinci örneğimize. Dikdörtgenler prizması şeklindeki telefonun ön görünümü veriliyor. Tamam, verilsin. Her tuş kare olup kenarı bir birimdir. O zaman kareler birer birim. Tamam, kenarları. Ve tuşların kendi aralarındaki uzaklık ve kenarları olan uzaklıkları eşit ve bir birim olduğuna göre telefonun tuş takımının bulunduğu bölgenin alanı kaç birim karedir? Yüksek ihtimal şurayı soruyor herhalde. Şurayı bir beraber bulalım. Bakalım ne bu? Direkt dikdörtgen şeklinde. Çünkü dikdörtgenler prizması ise ön yüzeyi dikdörtgendir. Şimdi dikey ve yatay uzunlukları hesaplayıp direkt alan sorulduğu için kısa kenarla uzun kenarı çarpalım. Bak şurası bir. Bir birim burası iki. Bir birim burası üç. Bir birim tuş dört. Bir birim beş. Bir birim tuş altı. Bir birim uzaklık yedi. O zaman yatay uzunluk yedi. Dikeye gelelim. Bakın yukarıdan aşağı onu da başka bir cafcaflı renkle yapayım. Kimle yapayım? Şu kalın çil yapalım. Bir birim direkt aşağıya doğru. Şuradan hesaplayalım. Bir birim tuşun kendisi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Direkt aşağı doğru olan uzunlukta nedir? dokuz birimdir. Direkt bulunduğu bölgenin alanı alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. yedi çarpı dokuzdan ne gelir? altmış üç birim kare olarak direkt tuşların bulunduğu bölgenin alanını ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum yirmi birinci örneğimizde. yirmi ikinci örneğimize geldim. Hemen bakalım. Ayşe öğretmen kenarları beş birim ve on iki birim olan direkt dikdörtgenin köşeleri boyunca kesip bunları daha sonra yapıştırarak öğrencilere balık resminin nasıl yapılacağını gösteriyor. Tamam. Köşegenler eşit arkadaş. Şunları hemen bir eşleyelim. beş, on iki özel bir üçgen. beş, on iki ne üçgeni? on üç üçgeni. O zaman şuradaki uzunluğum değer olarak nedir? on üçtür. Tamam. İfade eş bölündüğü için on üç bölü iki, on üç bölü iki, on üç bölü iki ve on üç bölü iki olarak ifadeyi bölebilirsin. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi bakıyorum şu beşlik tabanları birleştirmiş sanırım. Ee, kesip birleştiriyor diyor. O zaman şurası beş artı beşten on birimken şuralar hepsi on üç bölü iki birimdir. on üç bölü iki, on üç bölü iki ve on üç bölü ikiyi ne yaptım yazdım. Tamam.
Daha sonra şu üstteki kısımla, bakın şurasıyla alttaki kısmı sanki birleştirmiş. Tamam. O zaman üstteki kısımdaki kenarlar da yine şurası on üç bölü iki iken, bakın şurası değer olarak on üç bölü iki iken burası da on üç bölü iki, burası da on üç bölü iki, burası da on üç bölü iki. Şu uzunluğum da on iki birim. Şurası on iki iken şuralar on üç bölü iki, on üç bölü iki ve on üç bölü iki olarak ne yaptım? Yazdım. Buna göre Ayşe öğretmenin elde ettiği şeklin çevresi kaç birimdir diyor. Bakın başlayalım saymaya. on üç bölü iki, on üç bölü iki, yirmi altı bölü on ikiden on üç. on üç bölü iki, on üç bölü iki, yirmi altı bölü ikiden bir tane daha on üç geldi. Sanki dört tane on üç gelecek gibi. on üç bölü iki, on üç bölü iki, yine yirmi altı bölü on ikiden on üç. on üç bölü iki, on üç bölü iki, yirmi altı bölü ikiden on üç. Yani dört tane on üç geldi. dört ile on üç çarparsak kırk, elli iki olarak sonucu ne yaparız? Buluruz diyorum. Evet, yirmi ikinci örneğimiz de bitti. yirmi üçüncü örneğimize gelelim. Evet, baktım şimdi. Komşu iki kenar uzunluğu birbirinden farklı tam sayılar olan dikdörtgenin çevresi alanına eşitmiş. Şimdi dikdörtgenin kısa ve uzun kenarları var. Çevresi iki A artı iki B, alanı da nedir? A çarpı B'dir. Bunlar neymiş? Birbirine eşitmiş. Tamam. O zaman herhangi birisini çekelim. Şu iki B'yi sağa alalım. A'yı çekelim. Veya B'yi çekelim. Fark etmez. iki A eşittir A B eksi iki B mi? Her tarafı B parantezine aldım. iki A eşittir B çarpı şuradan A eksi iki mi geldi? Her tarafı A eksi ikiye böldüm. A eksi ikiye böldüm. Şunlar gitti. B ifademiz iki A bölü A eksi iki geldi. Tamam. Şimdi buradan bir şey çıkaramayız. Ancak e, bulacağımız sonuçlar atma olur. Biz bunu normal polinom bölüyormuş gibi bölelim. iki A'yı kime bölelim? A eksi ikiye bölelim. iki A'nın içinde A iki defa. iki ile A'yı çarptım. iki A. iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört. Bunları ne yapıyorduk? Birbirinden çıkarıyorduk. Eksi artı çıkarttım. Şunlar gitti. Kalanı da dört geldi. Yani ifadeyi ben şöyle yazabilirim. iki artı ne diyeceğim? dört bölü direkt A eksi iki olarak yazarım. Bu da tabii kime eşit? B'ye eşit. Şimdi soruda şunu veriyor. Komşu iki kenar uzunluğu birbirinden farklı tam sayılar. Farklı tam sayılar dikdörtgenin çevresiyle direkt alanı birbirine eşitmiş. O zaman şuradan tam sayı, yani benim esasen bileceğim şey dördün bölenlerini bulmak. Hemen dördün bölenleri bir var, iki var, bir de dört var. Şimdi bakın hangisinden yapalım? birden yapalım. Şurasının bir olacaksa eğer a eksi iki bir ise Direkt A'mız ne geldi? üç. B'yi de bulalım. B'yi dördü e, A gördüğüm yere üç yazdım. üç eksi iki bir. dört bölü bir dört artı ikiden B'miz de ne geldi? altı. Şimdi A'yı üç, B'yi altı. Hocam peki dördü denesek yine aynı şeyi bulur muyuz? Yani bölen olarak. Bak buluruz. Oradan da bulayım sana. Sadece A ile B'nin yerleri değişir. A'yı dört verdim. Yani şurasının ne olmasını istiyorum? dört. A eksi iki dört ise A'mız ne geldi? altı. Yazdın altıyı. altı eksi iki dört. dört bölü dört bir artı ikiden B'miz de ne geldi? üç. Bak bu sefer de A altı B üç çıktı. Yani değerler yer değiştirebilir ama sonuç ne yapmaz? Değişmez. Tamam. Buna göre diyor dikdörtgenin uzun kenarı kaçtır? Uzun kenarı her ikisinde de kaç çıkıyor? altı çıkıyor. Peki hocam e, ifadede biri denedik, dördü denedik. Şu alt iki olsa ne olur? Belki sonuç değişebilir. Ona da bakalım. Altımız iki olsa o zaman a eksi iki değer olarak iki ise a'mız ne geldi? dört. A'yı dört yazarsan b de ne olur? dört eksi iki iki, dört bölü iki iki, iki artı ikiden b de dört. E, A ve B birbirinden farklıydı. Dolayısıyla bu sonucu ne yapamayız? Değerlendiremeyiz. Dolayısıyla dikdörtgenimizin uzun kenarı ne çıkar? Şuradan altı diyelim. Kısa kenarda üç olacak şekilde ne yapılıyormuş? Niteleniyormuş diyoruz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematik.